Arkadaşlar şimdi tarama testleriyle devam edeceğiz ama öncelikle dikkatinizi çekmek istediğim bir konu var. Gebelikte birinci trimester tarama testleri ve ikinci trimester tarama testlerinde bakılan parametreler. Bakın soru değeri oldukça yüksek konular. Kısaca hatırlayalım. Kısaca hatırlayalım. Birinci trimester tarama testinde hangi parametrelere bakıyoruz? bir. Bebekten, bebeğin nukal translüsensine bakıyoruz. N T'sine bakıyoruz. Ense saydamlığını ölçüyoruz. Ense kalınlığını ölçüyoruz. iki. Nazal kemik varlığına bakıyoruz. Nazal kemik hipoplazik mi, aplazik mi? Bunu değerlendiriyoruz. Bunu ultrasonda bakıyoruz. Bir de anneden kan alıp baktığımız parametreler var. Ne yapıyoruz? Anneden kan alıyoruz. Annede PAPP-A ve H C G'ye bakıyoruz. PAPP-A ve H C G'ye. Birinci trimesterde buna bakıyoruz. İkinci trimesterde ne bakıyoruz? Hemen hatırlayalım. A F P, ösiyol, H C G'ye bakıyoruz. Bir de inhibin A'ya bakıyoruz. A F P, H C G, ösiyol ve bir de inhibin A'ya bakıyoruz. Bakın buradan oldukça fazla soru geliyor. Down sendromunda bakılan parametreleri sordular. A F P, H C G, inhibin A ve ösiyolü. Yine birinci trimester tarama testinde bakılıp ikinci trimester taramasında kullanılmayan markerın PAPP-A olduğunu sordular. Bakın bunu soran zihniyet neyi de sorabilir? Burada ösiyolün, burada ösiyol ve A F P'nin nerede bakıldığını sorabilir? İkinci trimester taramasında bakıldığını sorabilir yine. Ya da neyi sorabilir? H C G'nin hem birinci trimesterde hem de ikinci trimester taramasında kullanıldığını sorabilir. O yüzden bunları önemsemeliyiz. Devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi sistemik hastalıklara başlamadan önce bir genelleme yapmak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Size dahiliyede ya da genel cerrahide sorsalar hipertiroidin en sık nedeni nedir diye sorsalar cevabınız ne olur? Graves olur değil mi? Ya da hipotiroidin en sık nedeni nedir diye sorsalar yine cevabınız ne olur arkadaşlar? Hashimoto tiroidi olur. İşte gebelikte de farklı değil esasında. Gebelikte hipertiroidin en sık nedeni nedir diye sorulursa Graves diyeceksiniz. Gebelikte görülen hipotiroidin en sık nedeni nedir diye sorulursa da Hashimoto demeniz lazım arkadaşlar.